Dolardan fazla aldılar.
Evet arkadaşlar, ben PCKod'dan Murat.
Ama kendisini görüyor
Bugünkü aracımız Peugeot 3008 Allure Selection aracımız.
diyor. Ve
Aracımıza şerit takip, otomatik uzun kısa far, tabela okuma ve orijinal navigasyon sistemi yaptık.
5 milyon dolar 5 milyon yani inanılmaz bir şey.
Bu navigasyon sistemimiz aynı zamanda USB üzerinden video oynatma destekli.
Ha? Evet abi.
Şu an USB'yi yanımıza almayı unutmuşuz. Biraz sonra gidince onu da çekeceğiz.
Esasında sonra dediğim gibi oradan da Chelsea'ye gittiler veya Alakasına falan yani onlar buraya not ettikleri o kadar anlatırken ortak
Temalarımız şerit takip, otomatik uzun kısa far, tabela okuma, orijinal navigasyon sistemi, video USB üzerinden video destekli.
bu çevrede.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Üst düzey.
Şeritlerimiz düzgün olduğu sürece her türlü okur.
İşte ama işin diğer yönü enteresan.
Herhangi bir problem yok.
Yani mesela Beşiktaş'ta Şohrumlu'yu şey hatırlarım ben.
Bakın arkadaşlar.
Böyle gol yerdi, gülümserdi.
Şu an şeye geçtik.
Ha tabii.
Karanlık olduğu için kısaları açtı.
Herkes sinir olurdu insanlar. Yani ama adam gol yiyor, gülümsüyor diyorlar.
Sen göremiyorsun abi de o yüzden.
Yani olabilir tabii de yani. Hayır yani onun umurunda değil ki. Yani Şükrü Gülesin değil ki o. Ben Şevket abi değil ki, Süleyman abi değil ki rahmetli. Yani yansın tutuşsun. <laughs> Böyle bir şey yok onlar.
Sen
O değil mi kaleci? Evet.
70-75 civarı sabitleyebilirsin abi. Öyle daha rahat şey yaparsın.
Bayağı Şohrumlu kalitede bir oyuncu da. Biraz umursamazdı. Yoksa kaliteli kaleci.
Orta şeride geç mesela.
Mesela şimdi şu Moşe.
Evet. Bırak abi bak direksiyonunu.
Hakikaten iyi bir rahmetli çok erken yaşta öldü hatta.
Bak bu virajı döndürecek sana. Gördün mü? Önemli olan o çizgileri algılaması.
Hiç unutmam bunu o zaman antrenör kimdi ya?
70'in altına düşmediğin sürece seni bu iki şerit ortasında tutar abi.
Şimdi NDA'ya elendiği maçlardan. Zeman. Abi Moşe'yi
Sen dokunup çevirirsen abi o zaman onun
Evet.
takımda maçtayım. Hatta şöyle iki tane kulübe var
komutlarını ezmiş olursun.
Evet, şu anda görüyor zaten.
yan yana.
Aynen.
Ve 70'i.
Birinde ATV yayınlıyor maçı.
Evet arkadaşlar, PC Kod'la bizi takip etmeyi unutmayınız.
Birinde Kanal 7. O zaman ben Kanal 7'de yorum yapıyorum. Maçta yorumcuyum.
Ankara'dan Ali Bey'e teşekkürleri iletiyoruz bizler de.
Kadrolar geldi. Neyse gelsinler, çıksınlar bir sahaya da yani yerleşsin.
Güle güle hayırlı olsun diyoruz. Var mı abi senin söylemek istediğin bir şey?
Aa, bir baktım Moşe
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dedim intihar etmiş ya.
Gayet güzel oldu bence.
Yazarlar Fener'in ya.
PC Kod'la bizi takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları.